Gelsin bakalım sorumuz. Erkek kardeşlerin eşleri birbirlerinin nokta noktası olur. Baş harfimizi alalım. Buyurunuz.
Enişte.
Elti.
Aa.
Eş ya.
Aha.
Eltisi olur.
Elti.
Elti. Ama nasıl bilesin bunu?
Evet doğru.
Ama ikisinde, ikisinin arasına gidip geldim.
Sağ ol Celal abi. Sağ ol Celal abi. İl, İlber de şey diyor, cahil.
Eltilik bin dokuz yüzlerde.
bin dokuz yüzlerde başlıyor.
Evet. Bence bir centilmenlik yapıp.
Görelim onları diyorsun. Bence çok doğru bir karar.
Vay be. Bravo. Hadi, Hadi bakalım o zaman başlıyoruz artık.
Evet.
Gelsin bizim ilk sorumuz. K harfiyle başlayan hayvanlardan biri nokta noktadır. Baş harflerimizi alalım. K, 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 K. Süremiz başladı.
Keçi.
Keçi.
Koyun.
Koyun.
Köpek.
Köpek.
Kedi.
Kedi.
Pas.
Kaplan.
Kaplan. Yağmur.
Hmm. Hmm. Pas.
Veli.
Kurt.
Kurt. Süper. K harfiyle başlayan hayvanların hepsi.
De- devam ediyorum değil mi?
Evet, sendeyiz Veli.
Hadi Melih.
Ee, kısrak.
Kısrak.
Kartal.
Kartal.
Keklik.
Keklik. Güzel gidiyoruz yine de sallaya sallaya.
Kuzu.
Kuzu. Veli.
O. Pas.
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 Cenk.
Pas.
Yağmur.
Koç.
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 Evet bravo. Çok güzel.
Fena başlamadı. Gayet iyi. iki yüz elli puan aldık.
Biz hazırız.
Ama emin olduğunuzdan başlayın. Bir tane yanlış yaptın mı söylemiyorsun abi.
Evet. Evet.
Evet.
En,
en emin olduğun.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa. Aa. Diğeri ne?
Kanguru.
Kanguru.
Kanguru doğru bence.
Kanguru var mı?
Kanguru.
Aa, ya.
Diğeri başka var mıydı? Bu kadar. Kaplumbağa ve kanguru.
Kaplan.
O söylendi.
Kaplan bir söyledik. Kelebek.
Ne? Kelebek. Kurbağa.
Kurbağa. Aa, kurbağaymış.
iki yüz elli puanla başladınız.
Evet, sizde sıra.
Gelsin mi ilk sorumuz?
Gelsin.
Hadi bakalım.
Gelsin bakalım sorumuz. A harfiyle başlayan hayvanlardan biri nokta noktadır. Harfleri görelim. Süremiz başladı.
Evet.
Evet.
Ayı.
Ayı. Güzel. Başka?
Arı.
Arı. Evet.
Pas diyelim.
Pas.
Aslan.
Aslan.
Aa, pas.
Pas.
Antilop.
Antilop. Bravo.
Pas.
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 Çok pas demeyin. Düşünün ya biraz.
Pas.
Ee, Ahtapot.
Evet. Ahtapot.
Pas.
Pas dedi Eray. Murat da. Murat.
A, A, A. Pas.
Pas. Serkan.
Aslan dedik değil mi?
Aslan dedik.
Zaten.
Aygır.
Aygır.
Evet.
Pas.
Pas.
Aile bir hayvan.
Ne var ya? At bir şey ya.
Acımasızlar.
At bir şey belki gelir aklına.
At dedik biz.
At dediniz ama onlar iki harfli değil.
At. Evet.
At olmaz ki.
Akrep.
Aa.
Olabilir mi akrep?
Olabilir, beş harfli.
Akrep mi? Akrep.
Evet, bir akrep.
Doğru.
Hayvan gibi görmüyorum ya.
Diğeri?
Diğeri?
Seyircide var mı?
Var mı orada? Atmaca.
Atma. Akbaba.
Akbaba.
Akbaba olur.
Oo.
Bravo vallahi.
İyi, iki taraf da beşer tane bildi.
Eşit başladık, eşit başladık.
Eşit başladık. Yedişer puan. Evet, buyurun.
İkinci sorumuz. Gelsin bakalım ikinci sorumuz. Yurt dışından hediye olarak getirilebilecek şeylerden biri nokta noktadır. Baş harflerimizi alalım. Süremiz başladı.
Anahtarlık.
Anahtarlık.
Magnet.
Magnet. Çok güzel.
Ee, bas.
Kıyafet.
Kıyafet. Yağmur.
Çikolata.
Çikolata. Müthiş. Gayet güzel.
Yani Amsterdam'dan dönsem peynir.
Peynir.
Parfüm.
Parfüm süpersin. Devam. Sendeyiz hala. Sevdiklerimize biz ne getiriyoruz?
Pas.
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 Pas. Cenk sendeyiz.
Pas.
Yağmur.
Kupa.
Kupa. Bardak süper devam.
Ee... Aa, geçin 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 geçin. Geç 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 geç.
Pas.
Biblo. Biblo.
Biblo. Biblo dedik süre bitmemişti. Bravo. Bravo.
Bravo Mahsin.
Çok iyi.
Vara bakıyorlar. Şimdi e, o süreye bakacağız.
Tamam.
Ona göre bibloyu...
Yine bak Hayır gagoluk olmasın.
Eminiz, eminiz. Hayır hayır eminiz.
E, eminiz değil mi?
Eminiz, eminiz, eminiz.
Gaga, Gaga lütfen.
Kesin eminiz.
Bu sefer gagoluk...
En son emin olduğunda neler geldi başımıza biliyorsun lütfen.
Ama şimdiki... E, evet, Kalmadı bir şey kalmadı
Nazar diyelim şu an. evet,
kalmadı.
çünkü.
Neymiş?
Kartpostal. Kaldı mı o devir?
Kartpostal.
Doğru, mantıklıymış.
Evet geliyor hadi.
Kartpostal mı?
Açalım.
Oh be güzel.
Güzel.
Çok güzel. Bu ekip çok iyi.
Bu çok iyi.
İyi.
Zor bir şey buldunuz.
İstiyoruz.
Evet.
Bara gidelim artık.
Eğer dolduğunda söylerse biblo puanını istiyorum.
Bir, Biri gördüm ben orada.
Evet.
Hayır, zaten aklımızdan geçmişti biblo.
Tabii bibloyu biz zaten soru sorulmadan önce buluyorduk biz.
Biblo, biblo.
Biblo, biblo dedik, süre bitmemişti. Bravo.
Tamam, okey, tamam. beş yüz elliye üç yüz puan. Hadi abi. Şimdi bir full çakalım da şöyle bir on katı puan kazanalım.
Hadi bakalım.
Gelsin bakalım sorumuz.
bakalım.
Kışın daha çok tüketilen yiyeceklerden biri nokta noktadır. Kışın, daha çok kışın tüketilen. Gelsin cevaplar.
Lahana.
Lahana. Çok iyi.
Pas dedim.
Pas dedi.
Ispanak.
Ispanak. Çok iyi.
Karnabahar.
Karnabahar. Bravo.
Ee, patlıcan.
Patlıcan. Sen de Eray.
Nane.
Nane. Evet.
Greyfurt.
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 Ay, ay, ay.
Evet, doğru.
Ee, Greyfurt.
Çabuk söyle.
Çilek.
Çilek.
Ispanak.
Ispanak.
Pırasa.
Pırasa.
Evet.
Evet. Sen de yine devam ediyoruz.
Devam.
Murat.
Narenciye.
Narenciye. Evet, uydurun.
Ee...
Ne geliyorsa yemek uydur abi. Ne Ç K.
Karnabahar.
Karnabahar.
Biblo.
on saniye süremiz var. Yine toplantıya devam.
Kuru fasulye.
Evet, diğeri. Tamam, diyeceğim. İkinci.
İki. Bir. Sana güveniyorum.
Evet. Kuru fasulye.
Kuru fasulye. Müthiş bak, müthiş. Bravo. Bir tane aldık.
Ee, nohut.
Nohut.
Bravo.
Ç.
Kışın.
Çorba.
Çorba.
Bravo. Kaçırdığımız şeylere bak ya.
Hakkımızla, hakkımızla kazanıyoruz.
Bravo Mahsun.
Hadi Hepimize bravo.
Bravo, süper.
Dört harf gerideyiz.
beş yüze yedi yüz.
Full yaparsak bayağı bonus alıp çok güzel öne geçeriz.
Evet. Evet.
Madem çirkinleşiyorlar, çirkinleşelim.
Hadi. Evet, aynen.
Gelsin bakalım sorumuz. İnşaatlarda nokta nokta kullanılabilir. İnşaatlarda inşaat yaparken neler kullanılır? Baş harflerimizi alalım. Süremiz başladı.
Çimento.
Çimento.
Beton.
Beton. Sen de Cenk.
Ee, mala.
Mala. Süper.
Ee, pas.
Tuğla.
Tuğla. Süper.
Demir.
Demir.
Kalebodur.
Kalebodur. Meli.
Kürek.
Kürek. Süper.
Kazma.
Kazma.
Boya.
Boya. Cenk.
Pas.
Pas.
Melih.
Pas.
Badana.
Badana. Cenk. İnşaatlarda biz ne yaparız?
Pas de, pas de, pas de.
Kum. Süper. Devam Cenk.
Yağmur.
Melih biliyor. Pas.
Pas deyin.
Boya.
Pas deyin.
Pas.
Boya.
Boya.
Söyledim Melih. Tamam.
Sen ne demiştin?
Boya demiştim, olma, çıkmamıştı.
Boya demiştin, Yo, şu an gayet güzel gittik. Altı tane bildik. Bin puana geldik.
Evet.
Süper.
İyi.
Muhsin sen çimento mimento nerede? Sen olayı başka bir noktaya taşıdın ya. İnanılmaz. En iyi komedi filmlerinin yazarısın. Türkçeyi bilen, yazan, öğreten bir insansın.
Abi şive komedisi yaptım, yemedi.
Şive- O yüzden Greyfurt mu?
Yemedi, yemedi.
Peki Greyfurt'un nerede Greyfurt'tur? Trakya'da.
Trakya.
Evet, bizim B'yi bulduk mu hocam?
Biblo.
Evet.
Yine.
Yok, biblodan çıkın artık. Orada kalmayalım.
Ne diyelim?
Birket diyelim bakalım. Birket ya.
Yine çok emin söyledik yani. <laughs> Ya, ya hocam yapma gözünü seveyim.
Ne diyelim yani?
Abi biz Türkiye'de yaşamıyor muyuz?
Abi.
Biz nerede yaşıyoruz?
Ya?
Biz nerede
Hayır, Vizyon Tele'de biriketleri kırmışlar.
Birket.
Balyoz ya, balyoz.
Evet.
Balyoz.
Balyoz.
Birket de uyuyor ama evet.
Evet.
E vardı ya şeyde işte.
Baba birketleri kırmışlar.
E, Vizyon
Abi sen biz, biz şive komedisinden yanacağız gibi duruyor bugün.
Ben yeter abi.
Birketi sen mi verdin fikir olarak?
Evet. Evet. Ben ben çekiliyorum bir süre.
İnanılmaz. Gerçekten harika bir durumdayız. Bine beş yüz.
Tulum çıkarıyor.
Tulum çıkarırsak direkt bin oluyoruz. on kat oluyor. elli puan bir soru.
Nazar
Bir cevap.
Çok iyi.
Hadi full.
Bakalım.
Hadi full.
Vatandaş gibi düşün.
Konsantre ol.
Evet.
Vatandaş ama Türkiye.
Türkiye'de yaşıyoruz.
Türkiye. Yöresel bir vatandaşla düşünme.
Evet.
Tam İç Anadolu.
İç Anadolu.
Evet, gelsin bakalım sorumuz.
Hasta doğmuşum gibi düşün.
Gel. Bozulduğunda ustasına başvurulan şeylerden biri nokta noktadır. Ustayı arıyoruz direkt.
Evet.
Neyde? Cevapları görelim. Süremiz başladı.
Ee,
Bozulduğunda.
Pasta geç.
Pas diyeyim.
Pas dedi Funda.
Tuvalet.
Tuvalet.
Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi. Çok iyi.
Çamaşır makinesi.
Çamaşır makinesi çok iyi.
Buzdolabı.
Buzdolabı. Bravo.
Çok iyi.
Ee, bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi dedi. Evet, sendeyiz Murat.
M en çok M de, dendiğine göre.
Evet. Ne ustası olur? Ne ustası?
Pas abi.
Pas dedi. Ustası.
Kapı mı? Yok.
Kapı ustası.
Yok.
Uydurun.
Musluk.
Musluk. Bravo. İşte bu.
Evet.
Funda devam et. Pas dedi.
Tesisat.
Tesisat.
Tuvalet dedik mi?
Tuvalet dedik.
Dedik.
Serkan.
Aa, pasla abi.
Pas, Pas dedi Funda.
Pas, pas.
Pasla.
Pas.
Pas.
Televizyon.
Televizyon.
Evet,
Bravo. Hadi K A.
Hadi, hadi.
Uydurun.
A.
Evde K A.
A ne?
Araba, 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 araba.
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 Araba dedik ya.
Abi Murat dedi.
Hadi bakalım en güvendiğimizden.
K ile mi başlayayım şimdi?
A ile başla sen yine.
A ile başlayayım mı?
A başla.
Araba.
Araba.
Ama bu bu kadar.
Yuh, yuh, yazıklar olsun ya.
İkinciyi söylüyorum.
İkinciyi de söyle.
Şu kızı Fas'tan getirip neler yaptırıyorsunuz kıza ya.
Kombi. Kombi.
Duyduğu şeyi söylettiriyorsun.
Bravo.
Evet, ilk turun sonunda Gagolar, <laughs> Gagolar yedi yüz elli puan, Goygoylar bin yüz puan. İkinci tura gidiyoruz alkışlarınızla.
Çok iyiyiz abi.